Türk ordusu süper askerlere mi kavuşuyor? Bilim kurgu filmlerindeki gördüklerimizi gerçeğe dönüştürebilir mi? Türkiye eğer ki böyle bir sistemi gerçekleştirebilir, bu ürünü ortaya koyabilirse yakın gelecekte Türk ordusunun süper askerleri sahaya inebilir. Savaşın kuralları tamamen değişebilir. Merhabalar sevgili dostlar. Geçtiğimiz günlerde Türk ordusunun, Türk savunma sanayinin kulağa çok da inandırıcı gelmeyecek bazı iddialı projelerle karşımıza çıkabileceğinden bu ekranlarda bahsetmiştim. Bunların arasında bugün konuşacaklarımızdan bir tanesi var. Ama bunun haricinde bir yeraltı insansız hava aracının, bir yeraltı ve yerüstü deniz aracının ve tek başına insansız olmasına rağmen, küçük olmasına rağmen bir gemiyi yok edecek güçte olabilen bir silahtan bahsediyorum. Ve yeni kara araçlarının, bazı enteresan hava araçlarının, robotik bazı askerlerin devreye alınabileceği veya projeleri, projeleriyle alakalı teknolojik gelişmelerin ortaya çıkabileceğinden bahsetmiştim. Bugün akla bir soru geliyor. Türk ordusu süper askerlere mi kavuşuyor? Dış iskelet teknolojisiyle ilgili enteresan bir takım gerçeklerin bulunduğu robot askerlerle ilgili bugün konuşmamız gereken ayrıntılar var. Sizlerden ricam videonun henüz başındayken bir beğen butonuna basar, kanala abone olur ve dileyenler de katıl butonundan bizlere destek verirse çok çok sevinirim. Türk ordusunun savunma sanayindeki devrim niteliğindeki adımları her geçen gün dünya gündemine damga vuruyor. Son dönemde ortaya atılan iddialarsa bazı gizli projelerle alakalı merakları peşinden getirdi. Türkiye'nin yeni nesil süper asker projeleri üzerinde çalıştığına dair önemli işaretler ve dışarıda konuşulan, yabancı basında söylenilen dedikodular var. Bugün anlatacaklarım Türk savunma sanayi yetkilileri tarafından ekranlara verilmiş, aktarılmış, vatandaşa açıklama yapılmış bir konu değil. Türkiye ile alakalı yabancı basında konuşulan, tartışılan, dedikodusu yapılan, irdelenen noktalardan bazıları. Bugün konuşacağımız projelerin merkezinde ise mekanik dış iskelet sistemleri var. Peki Türk ordusu gerçekten süper askerler geliştirmek üzere mi çalışıyor? Eğer öyleyse bu teknolojiler hangi aşamada? Bu değişim, bu teknoloji orduda nasıl bir geliştirme yaratacak? Öncelikle mekanik dış iskelet sistemlerinin ne olduğunu, savaş alanındaki iskelet sistemlerinin askerlere ne gibi katkıları olduğunu bakmamız lazım. Askerlere ek güç, hız, dayanıklılık sağlayan teknolojik giysilerden bahsediyoruz. Arkada da konuyla alakalı görseller ve örnekler temsili olarak izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Ara ara ekrana da getireceğiz.
Bu sistemler askerin uzun mesafelere yorulmadan kat etmesini, savaş alanlarında daha az hasar almasını, bunun yanında daha hızlı ve çevik hareket etmesini sağlıyor. Özellikle ağır silah taşıyan askerler için bu teknoloji fiziksel sınırları tamamen ortadan kaldırabilecek bir güç. Sevgili dostlar, şöyle düşünelim. Bir askerin taşıdığı silahının, tüfeğinin ağırlığı ortalama on on beş kilo dersek, bu askerin yüz elli kiloluk bir tüfeği, bir bombardıman ekipmanını elinde taşıyabileceğini düşünürsek bu tamamen bilim kurgu filmlerinde olacak gibi bir şey. Ama Türkiye buna yakın da olabilir. Çünkü dışarıda konuşulan ve anlatacaklarım bununla sınırlı değil. Türkiye bu projeyi daha da ileriye taşımayı hedefliyor. Türkiye savunma sanayindeki bağımsızlık hamleleriyle adından sıkça söz ettiriyor. Özellikle Aselsan ve TUSAŞ gibi dev savunma şirketleri dış iskelet teknolojisine büyük yatırımlar yapıyor. Bunu biliyoruz. İddiaya göre Türk savunma sanayisinin geliştirdiği bu sistemler sadece fiziksel güç sağlamanın ötesine geçecek. Aynı zamanda yapay zeka ile entegre edilmiş sistemler sayesinde ve bazı radar teknolojileri, bazı optik kameralar sayesinde düşmanı yok etmede ve düşman unsurlardan kurtulmada da önemli bir rol oynayacak. Aynı bir savaş uçağı yapısıyla, aynı bir SİHA yapısıyla çalışan bir insan dış iskeleti düşünün. Robotik bir iskeletten bahsediyor. Askerler bu sayede birçok hız, güç, dayanıklılık, kuvvet gibi şeyin yanında stratejik bir zeka da kazanacak. Bu sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da daha hızlı karar alabilen bir asker demek. Dış iskelet projelerinde Türkiye'nin attığı bu adımlar askeri alanda devrim niteliğinde olabilir. Gelecek dönemlerde bazı savunma sanayi fuarlarında arkada gördüklerimizin benzerinde bazı, benzerinde bazı dış iskelet yapılarıyla karşılaşabiliriz. Karşılaşırsak hiç de şaşırmayacağız. Türkiye bu teknolojiyi diğer ülkelerle yarış halinde geliştiriyor ve iddialara göre mekanik dış iskelet sisteminde önemli bir aşamayı çoktan geride bıraktı. Öyle geride bıraktı ki yıllar önce bu projelere başlayan rakibi konumundaki başlıca Amerika ve Rusya gibi ülkelerden daha önde bile olabileceği konuşuluyor. Şu an test aşamasında olan bu sistemler yakın gelecekte Türk ordusunun en seçkin birimlerinde kullanılmaya başlanabilir. Dış iskeletler savaş alanında bir askeri gücü, bir askerin gücünü diyelim on katına çıkarma gibi bir potansiyele sahip. Türk mühendisler bu sistemlerin hem hafif hem de dayanıklı olmasını sağlamak için özel materyaller üzerinde çalışıyor. Bu materyaller kurşun geçirmez özelliklere sahip olmanın yanı sıra askerin hareket kabiliyetlerini kısıtlamadan maksimum koruma sağlayacak şekilde tasarlanacak. Ayrıca bu sistemlerin askerlerin vücut sıcaklıklarını düzenleyebilecek bir yapıda olabileceği, yorgunluk seviyelerinde düşürebilecek özelliklerle donatılacağı iddia ediliyor.
Mekanik dış iskelet sistemlerinin bir diğer önemli özelliği de enerji yönetimi. Bu sistemler uzun süreli operasyonlarda enerji kesintisi yaşamadan çalışabilmek zorunda. Türk savunma sanayi bu konuda da yenilikçi çözümler geliştirmiş durumda. Güneş enerjisiyle şarj olabilen batarya ve enerji tasarrufu sağlayan motor sistemlerinin kesintisiz çalışması hedefleniyor. Ayrıca Türk mühendisler dış iskeletin modüler yapıda olmasına büyük önem veriyor. Bu sayede askerler ihtiyaçlarına göre sistemleri hızlıca adapte edebilecek. Peki dış iskelet sistemleri gerçekten süper asker kavramını bilim kurgu filmlerindeki gördüklerimizi gerçeğe dönüştürebilir mi? Yapılan çalışmalar ve testler bu sistemlerin sadece bir fantaziden ibaret olmadığını gösteriyor. Aselsan yakın zamanda yaptığı bir açıklamada dış iskelet sistemlerinin saha testlerinin büyük başarıyla gerçekleştiğini dile getirmişti. Bu test testlerde askerlerin normalde taşıyamadıkları ağırlıkları kolayca taşıdıkları, uzun mesafeleri daha hızlı bir şekilde kat ettikleri, yorgunluk belirtilerini de minimuma indirdiklerini raporlamışlardı. Türkiye'nin bu alandaki çalışmaları sadece ulusal savunma için değil, uluslararası arenada da büyük yankı uyandıracak biçimde. Dış iskelet sistemlerinin savaş alanına entegre edilmesi, Türkiye'yi küresel savunma sanayinde lider ülkelerden biri haline getirebilecek muazzam bir proje. Türkiye eğer ki böyle bir sistemi gerçekleştirebilir, bu ürünü ortaya koyabilirse, emin olun Türkiye'nin kapısında ilk etapta bir ay içinde yirmi ülke parasını fazlasıyla peşin peşin ödeyerek bu silahları kendi askeri bünyesine kazandırmak için kapıda kuyruk olacaktır. Özellikle NATO içerisinde müttefiklerin bu teknolojiye büyük ilgi gösterdiği ve Türkiye ile işbirliği yapmak için harekete şu andan itibaren bile geçtiği biliniyor. Bu noktada dış iskelet sistemlerinin sadece savaş alanında değil, arama, kurtarma ve afet yönetimi gibi sivil alanlarda da kullanılabileceği öngörülüyor. Türkiye'nin bu sistemleri daha geniş bir yelpazede kullanmak için çalışmalarını sürdürdüğünü biliyoruz. Askerler için geliştirilen bu süper teknoloji yakın gelecekte deprem ve sel gibi doğal afetlerde, yangın gibi afetlerde kullanılıp bu buradaki kurtarma ekiplerin gücünü ve hızını da arttırabilecek. Türk ordusunun bu süper asker projeleri üzerinde yaptığı çalışmalar ülkenin sadece teknolojik gelişimini değil, aynı zamanda askeri gücünü de yeniden tanımlayacak. Bu sistemlerin savaş alanındaki kullanımı Türk ordusunun hareket kabiliyetini ve operasyonel etkinliğini radikal bir şekilde arttıracaktır. Her ne kadar bu projeler şu an için gizli tutulsa da yakın gelecekte bu teknolojilerin sahada aktif olarak kullanılacağı düşünülüyor. Sonuç olarak Türkiye'nin mekanik dış iskelet sistemleri üzerinde yaptığı çalışmalar sadece bir hayal ürünü değil, gerçeğe çok yakın ve geleceğin habercisi durumunda. Türkiye atmış olduğu adımlardan Birçoğuyla gücüne güç kattı. Evet, ama böylesi bir projeyle dünyada adından söz ettirebilirse inanın süper güçler arasına ışık hızıyla ulaşabilir. Türk savunma sanayisi bu tür teknolojilerle dünya sahnesinde büyük bir sıçrama yapabilir. Türkiye sadece dışa bağımlılığı azaltmakla kalmıyor. Aynı zamanda dünyada öncü bir askeri teknoloji gücü haline gelme yolunda emin adımlarla ilerliyor. Türk ordusunun süper asker projeleri geleceğin savaş alanlarının güç dengelerini tamamen değiştirecek, savaş sistemlerinin ve stratejilerinin baştan yazılmasına sebep olacak bir güç. Bu teknolojiler askerlerin hem fiziksel hem de zihinsel kapasitesini arttırarak onları tabiri caizse yenilmez bir hale getirecek. Türkiye bu alandaki yenilikçi adımlarıyla tüm dünyaya savaş teknolojilerinde yeni bir çağ başlatacağız mesajını vermiş durumda. O yüzden gözleri korkak korkak Türkiye'ye bakarken bazı dış basın kaynaklarında Türkiye'nin bu adımlarını ve benzeri bazı hamlelerini konuşup tartışmaktalar. Gözler artık bu projelerin nasıl hayata geçeceğine çevrilmiş durumda. Son olarak bu süper asker projelerinin sadece bir başlangıç olduğunu unutmamak gerek. Türk savunma sanayisi, sanayisi dış iskelet sistemlerini sürekli olarak geliştirmeye ve yeni teknolojileri bunların üzerine entegre etmeye devam edecek. Hani bahsettim ya, bazı radar sistemleri, görünmezlik boyası diye bir şey var. E, Kızıl Elma'da kullanılan, yine aynı şekilde burada da kullanılabilir. Bunun yanında işte omuz bölgesine SİHA'larda kullanılan o optik kameralardan bazıları yerleştirilebilir. Bunlar muazzam yetenekler, kızılötesi görüş yetenekleri gibi birçok ısı görüşü gösterebilen termodinamik kamera yapıları da kazandırabilir. Mekanik dış iskelet sistemleri, süper asker projeleri sadece askeri gücü arttırmayacak. Türk ordusunun operasyonlarının başarı ihtimalini ve Türk ordusunun caydırıcılığını da önemli derecede arttıracak. Bu tür gelişmelerin e, doktrinleri tekrar yazacağını biliyoruz ama bu iskeletlerin ilk olarak özel kuvvetler bünyesinde, ardından piyade birlikleriyle zorlu görevler noktasında kullanılacağını öngörebiliyoruz. Arazinin zor, zor şartlarında, bir askerin kapasitesinin yetmeyeceği hava koşullarında Türk ordusuna imkan ve hız sağlayacak önemli bir proje. Özellikle Türkiye'nin coğrafi konumu, bölgedeki güvenlik tehditleri düşünüldüğünde bu teknolojilerin sahada yaratacağı etki çok çok büyük olabilir. Zorlu dağlık bölgelerde ağır silah ve teçhizatları taşımak genellikle operasyonların en büyük dertlerinden biri, askeri yavaşlatan en önemli unsur. Ancak dış iskelet sistemleri bu tür operasyonel kısıtlamaları ortadan kaldırarak hızlı ve etkin müdahalelerin yapılmasını sağlayacak. İnsan gözünün göremeyeceği bazı pusulara kamera sistemleri sayesinde çok önceden uyarılar verebilecek. Düşünelim, insan gözünün fark edemediği bir dağlık alanda, bir ağacın, bir taşın, bir kayanın, bir tepenin arkasında, kenarından, ötesinden, berisinden ısısıyla veyahut da e, bir anlık görünmesiyle tespit edilmiş, İHA'larla, SİHA'larla görüntü alınabilmiş, bir şekilde olduğunu düşünün ve omuzunda kalem büyüklüğünde küçük bombardıman ekipmanları olduğunu, bir tuş ve komutayla askerin oraya gitmeden oradaki e, suikast düzenini, pusu düzenini yok edebildiğini düşünün. Birçok farklı senaryo bu noktada et, ekleyebiliriz. Askerler bu operasyon kabiliyetleriyle belli ki uzun süreli operasyonlar yapacak. Daha çok e, dinlenme molasına da ihtiyaç duyacak. Yapay zeka entegrasyonu da büyük bir güç ve kuvvet getirecek. Bu sistemler askerlerin hareketliliğini ve ihtiyaçlarını anlık olarak tespit eden, analiz eden yapay zeka ile donatılıyor. Örneğin bir asker yorulduğunda bu sistem onu anlayarak vücut enerjisini ve verimliliğini arttırmak için ona bir takım müdahaleler yapabilir. Çevresel tehditleri algılayarak askerin reaksiyon süresini hızlandırabilir. Bunun ötesinde dış iskelet sistemlerinin askerlere sağladığı koruma gibi önemli bir boyut da var. Bu sistemler sadece fiziksel performansı arttırmıyor, zırh görevi de görüyor. Kurşun geçirmez malzemeden üretileceklerini videonun başında dile getirmiştik. Bu gibi teknolojiler sadece göründüğünün göründüğü kadarıyla kalmaz. Bilimsel altyapı ve teknolojik ilerleme noktasında sivil teknolojiye, Türk mühendisliğine önemli bir katkı da sağlar. Türkiye'nin süper asker projeleri burayla kalmayacak. NATO ilgileneceklerin başında geliyor. Lakin Rusya ve müttefikleri, B R I C S ülkeleri, bunun yanında Türk ve Müslüman ülkeler Türkiye'den bu ürünleri tedarik etmek için yoğun bir diplomasi trafiği yürütecektir. Türkiye global savunma alanında yarışta ön plana bir anda çıkabilir. Nasıl SİHA'larla bir sıçrama yaptıysa bu gibi bir teknolojik atılımla da bu sıçramaya bir yenisini etkileyebilir. Yakın gelecekte Türk ordusunun süper askerleri sahaya inebilir. Savaşın kuralları tamamen değişebilir. Gözler şimdi bu projelerin hayata nasıl geçeceği, ne zaman geçeceğine çevrilmiş vaziyette. Sevgili dostlar, bu gibi projelerle ilgili detayları sizlere bu ekranlardan aktarmaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve dilerseniz katıl butonundan bizlere destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.